Evet arkadaşlar, Kırtasiye TV'den selamlar. Beyaz eşya BİM'den alınır diyoruz. Yeniden 11 Aralık 2024'te KEYSMART ürünlerini BİM'den alıyoruz arkadaşlar. Buzdolapları var. 3 çeşit buzdolabımız var. No Frost 2 tane gelecek arkadaşlar. 19.975 lira, 15.975 lira. Buzdolabımız var 11.275 lira arkadaşlar. Bulaşık çamaşır makinemiz var 9750. Renkli gri olan çamaşır makinemiz var arkadaşlar 11.975 lira. 4 programlı bulaşık makinesi 10.750 ve 8.775 lira bir başka bulaşık makinemiz var. Kurutma makinesine ihtiyacınız varsa 10.875 lira arkadaşlar. Bu ürünlerin hepsi 11 Aralık 2024'te BİM'de olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Bildirim zillerini açın. Kırtasiye TV'den ayrılmayın arkadaşlar.